Ahir zamanda fitnelerin çoğaldığı bir zamandayız. Bu zamanda imanları muhafaza çok zor bir hal almıştır. İmanları muhafazada en önemli ibadetlerden birisi şüphesiz zikrullah'tır. Bu sebeple hem zamanımızın fitnelerine, felaket ve afetlerine karşı hem Müslüman kardeşliği adına dua ve zikirlere fazlaca sarılmamız gerekir. Bu aşağıda verilen hatme de hem kendimize hem ümmete fayda verecek bir dua ve zikirdir. Hocamız tarafından aşağıda verilen hatmenin Müslüman olan, yapmak isteyen herkesin bunu yapabileceği bildirilmiş ve dağıtmamız bildirilmiştir. Bu sebeple yapmak isteyen kardeşler yapabilirler. Not: Bu hatim, tarikatlarda bilinen hatmelerle alakalı veya herhangi bir tarikatın hatmesi değildir. Ümmeti Muhammed'e fitneler zamanında manen faydaları içeren, barındıran ve dua içeren bir hatim çeşitidir. Toplu hatme zikrinin izahı. Başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere tüm nebi ve rasuller bu kutlu söze yani kelime-i tevhide insanları davet etmişlerdir. Malumunuz bu sözü söylemeyen zaten Müslüman olamaz. Bu zikrin fazileti o kadar çoktur ki bu yüzden izah etmeye bile gerek yoktur. Meraklıları hadis kaynaklarına, tevhid zikrinin faziletlerine bakabilirler. Bu zikre katılmanın şartları. Bu toplu zikre katılmak için kişinin Müslüman olması yani Allah ve Resulüne ve onların bildirdiği tüm vahiy ve ahkama inanması elzemdir. Müslümanım diyen herkes bu toplu zikre katılabilir. Cemaatle yapamayanlar tek başlarına da yapabilirler. Zikrin şartları. İhvanlar abdestli bir şekilde adab oturuşu üzere veya dizüstü, rahatsız olanlar bağdaş oturabilir, halka şeklinde yan yana otururlar. Zikri yöneten şahsın komutlarını takip ederler ve onun telkinleriyle hareket ederler. Zikir esnasında zikrettikleri kelimelerin manalarını da bir taraftan düşünürler ve kalben zikrettiklerini haktan isterler. Dilleriyle söyledikleri bu yücelikleri kalplerine ve özlerine indirmeyi haktan talep ederler. Bilirler ki kesp gayret kuldan, fayda ve maksat haktandır. Bu toplu hatmi tevhid haftada iki gün pazartesi ve perşembe yatsıdan sonra yapılır. Hatmi yaptıran halkadakilere yüz taşı halkadakilerin sayısına uygun adetlerde dağıtır. İhvanlar zikri yaptıran şahsın gerek girişte gerekse zikrin sonunda yaptığı duada uyanık olup duaya iştirak edeceklerdir. Zikrin yapılışı.